Aurası yüksek, mükemmel bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. 600 metrekare arsa payına sahip, 180 ile 200 metrekare arası net oturum alanına sahip mükemmel bir villa tanıtım yapacağız şu an arkadaşlar sizlere. Şu an bahçe alanındayız. Bahçe alanımız gayet geniş. Villanın iç oturum alanına göre bahçe alanımız gayet büyük. Yeşillendirme alanı, ailenizle ya da arkadaşlarınla keyifli vakit geçirebileceğiniz güzel bir alan mevcut. Burada bir adet geniş bir kamelyamız var. Ortalama 25-30 metrekare civarı geniş bir kamelyamız mevcut arkadaşlar. Buralarda bambu takımlardan şezlonglar koyulmuş 4 adet. Burada bir adet barbekü alanımız mevcut. Barbekü alanında eksik olan tek şey bence lavabo. Lavabo olsaydı burada çok daha detaylı güzel bir şey olurdu. Burada iki tane dolabının olması, işte barbekü yaparken kullanacağınız malzemeleri oraya saklamanız açısından güzel olmuş. Burada bir adet oturma alanı, güneşlenme alanı mevcut. Çok çok güzel ve modern durmuş, modern olmuş. Gel şöyle etrafta bir gezelim. Havuzu şöyle detaylıca gördüğün zaman havuzun genişliğini görebiliyorsun. Ortalamayı bir 25-30 metrekare civarı bir havuzumuz mevcut. Burada güneş kırıcının altında bahçe mobilyamız mevcut. 6 kişilik ama yani rahatlıkla 8 kişinin de sığabileceği güzel bir geniş ve bir yemek masası, bahçe mobilyası mevcut. Burada bir adet servisimiz mevcut. Bununla mutfaktan buraya getirmek istediğiniz araç gereçleri, yiyecekleri buna koyup şey yapabilirsiniz. Servis olarak kullanabilirsiniz. Burada bir adet küçük bir yine bahçe mobilyası koyulmuş. Aileniz küçükse ya da iki kişiyseniz, eşinizle burada kahvaltı yapmak isterseniz oraya gitmenize gerek kalmadan burada da çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Villanın etrafı komple bahçe. Dış cephesinde mineral sıfa kullanılmış. Şöyle geçelim. Ağaçlandırmaları var. Bahçe alanı gayet geniş ve güzel. İç oturumu da güzel. Full eşyalı satılık arkadaşlar. Alt katta yatak odamız mevcut. Üst katta da 3 tane yatak odamız mevcut. Burada dikkat etmenizi istediğim bir detay var. Burada bir adet çocuk havuzu var. 45-50 santimetre derinliğinde. Gayet güzel olmuş. Yerinde bir karar olmuş. Yaya girişimiz burası. 4-5 basamak üste çıktıktan sonra villanın zemin oturumuna geliyoruz. Yaya girişimiz hemen burası. Buradan da araç otopark kısmını direkt göstereceğim sizlere. Geniş bir otopark alanımız mevcut. Yani SUV ya da herhangi bir taksi aracınız var, otomobiliniz varsa buraya rahatlıkla sığabilir. Otomatik bir kapı. Bu da güzel bir detay. Buradan da gösterebilir misin bahçenin bu tarafını? Ondan sonra içeri girelim. Hava çok sıcak. Bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar C şeklinde büyük bir bahçe alanı mevcut. Ön tarafta havuz başında kamelyasını, barbeküsünü gördünüz. Şu an içeri gireceğiz. Şifreli bir kapımız var.
Akıllı sistem bir villa. Giriş yaptığımızda burada bir akvaryum detayı var. Yani müteahhit firmanın bize söyledi. Burada akvaryum olarak değerlendirmek istemiş. Akıllı sistem kontrol panelimizi hemen buraya konumlandırmışlar. Giriş yaptığımızda hemen sol tarafımızda, benim sağ, sizin sol tarafınızda burada bir ortak kullanım tuvalet banyomuz mevcut. Gösterebilir misin? Gel böyle. Vestiyeri göstereceğim. Burada bir adet vestiyerimiz mevcut. Yani dolap desem daha yerinde olur diye düşünüyorum. Çünkü vestiyer için askılık yok. Burada bir adet, iki adet çekmecemiz var. Gel zemin kattaki yatak odasına girelim. Çocuk odası ya da misafir odası olarak değerlendirebilirsiniz. Tek kişilik bir yatak koymuşlar ama yani gayet geniş, iki kişilik bir yatak da buraya koyulabilir. Klimalarımız hazır. Siemens marka. Evdeki bütün beyaz eşyalar Siemens marka arkadaşlar. Burada bir 4 adet çekmeceli güzel bir komodinimiz mevcut. Aynayı buraya konumlandırmışlar. Burada altı kapaklı bir gardırobumuz mevcut. Gayet büyük ve geniş. Orta kısımda şu şekilde değerlendirmeleri, hem led ışıkları koymaları ambiyans olarak güzel olmuş. Merdiven altında beyaz çakıl taşlarıyla, yapay çiçeklerle burada güzel bir ortam oluşturmuşlar diyelim. Güzel görünüyor. Salona girdiğimizde açık mutfak salonu, gayet geniş bir kapımız var. Çift açılırlı, bu tarafta açılabiliyor. Gel önce mutfaktan başlayalım. Ondan sonra salona geçeceğim. Giriş yaptık. Sağ tarafımızda hemen bizlere kahve köşesi karşılıyor. Burada tost makinesini falan da buraya konumlandırmış. Burada bir 32 inç televizyonumuz var. Kapaklar, kapak sayıları, dolap sayıları gayet yerinde. Gayet büyük, ev hanımlarının sevebileceği bir türden. Tavana kadar olması ekstradan temizliğin olmasını engellemiş. Işıklandırmalarımız şerit ledler olmuş, spotlar konumlandırılmış ve 2 adet büyük avizemiz mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi beyaz eşyamız Siemens marka. Burada da büyük bir köşeyi kullanmış. Ardiye olarak kullanabileceğiniz güzel bir köşe orada var. Dolap sayısı dediğim gibi gayet yerinde. Burada 6 kişilik bir yemek takımı var. Yemek masası var. Gayet büyük ve geniş. Bakayım uzuyor mu bu? Uzamıyor ama gayet yerinde ve büyük. Salon kısmına geldiğimiz zaman salonumuz gayet büyük. Gayet güzel. 65 inç bir televizyonumuz var. Ortalama bir 45-50 metrekare civarı bir salon mutfak bizi buluyor. Renk olarak açık renkleri seçmesi güzel olmuş. Burada bir adet kitaplığımız var hemen benim yan tarafımda. Alt tarafta da dolabımız mevcut. Televizyonun altında ekstradan şöminemiz mevcut ama sadece ambiyans ya da görsel bir şölen vermek için değil, ısıtması da mevcut arkadaşlar. Açtığınız zaman yani televizyon izlerken ekstradan güzel bir ambiyans, yani bunu yaşayan insanlar, gören insanlar, daha önceki videoları izleyen insanlar fark etmiştir. Gayet güzel ve detaylı bir şölen karşılıyor sizlere. Yine klimamız burada. Üst kata geçelim. Alt katta bizleri bir adet zemin katta bulunan yatak odası, ortak kullanım tuvalet banyo, bir de açık mutfak salonumuz bizlere karşılıyor. Şurayı atlamadan geçmeyeyim bir dakika, orayı da göstereyim sana.
Buradaki sürme kapılardan güneş kırıcıların altında bahçe mobilyalarına ve havuz kısmına çıkabiliyoruz. Atlamayayım orayı. Villamızın satış fiyatı arkadaşlar 33 milyon TL. Full eşyalı satılık. Bu fiyat üzerinden pazarlığı mevcut. Mantıklı takaslara açık. İnşaatı yeni biten bir villa. Normalde burası villa projesi. Burada toplamda 2800 metrekare üzerine toplamda 6 adet villa var. 6 adet villadan örnek olarak seçilen villa burası. En büyük metrekare olan da burası. Üst kata çıktığımızda burada bir ortak kullanım tuvalet banyo bizi karşılıyor. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi buraya konumlandırılmış. Şöyle ben içeri gireyim, büyüklüğünü görebilirsiniz. Bir dakika. Burada duş alanımızda burada bir nişimiz. Siyah renkleri tercih etmesi güzel olmuş. Ambiyans olarak birbirine uyumu güzel olmuş. Fakat Didim'de sularda ufak tefek kireç sorunları olabiliyor. Ondan dolayı belki bir sorun yaşanabilir diye düşünüyorum ama diğer türlü renk geçişleri falan güzel. Lavabo banyodan çıktıktan sonra sağ tarafımıza bizleri geniş bir yatak odası daha karşılıyor. Burada villanın giriş kapısının cephesine bakıyor burası. Gayet geniş ve güzel. Klimamız yine hazır. Çift kişilik bir yatağımız. Burada yine yatak başında şeritli aydınlatmamız var. Yine altı kapaklı bir gardırop koyulmuş buraya. Aşağıdakinin aynısı koyulmuş. Kapak sayıları, raf sayıları gayet yerinde. Orta tarafa iki tane yine camlı koyması, ortadan led şeridin geçmesi ambiyans olarak güzel bir detay olmuş. Burada komodinimiz var, dört kapaklı. Aynalı dolap olarak, makyaj masası olarak kullanabilirsiniz. Aynanın altına koyması o konuda güzel olmuş. Bu merdiven boşluğumuz gayet güzel. Ambiyans olarak kullanılan avize, bu ahşap çıtaların arasına led şeritleri koyması çok çok güzel bir detay olmuş. Hemen çıktık, sağ tarafımıza bizlere bir adet daha yatak odası karşılıyor. Yine çift kişilik bir yatağımız var. Burada bir balkonumuz var. Videoya başladığımız havuz cephesine, kamelya cephesine hakim. Şuradan göstereceğim. Havada inanılmaz sıcak. Genişliği gayet güzel, yani 4-5 kişinin rahatlıkla burada oturabileceği güzel bir alan var. Ama böyle bir bahçeniz var ise yani balkonda oturmak ne kadar doğru olur bilmiyorum. Yatağın arkasında yine duvarda boydan boya ahşap detaylar verilmiş. Gel diğer odaya geçelim. Hemen sağ tarafımızda bir adet de oda var. Hemen sağ tarafımızda bir adet de oda var. Burası ebeveyn banyolu. Gayet geniş. Yine balkonumuz mevcut. Havuz cephesine, kamelya cephesine hakim. Yani ben buraya geldiğimde görebilirsiniz ortalama bir 19-20 metrekare civarı bir yatak odamız mevcut. Yine klimamız var. Yatak başlığı bu şekilde yine her odada olduğu gibi buraya da koymuşlar.
Yine burada bir şerit ledimiz var. Duvar boydan boya ahşap detayı var. Burada 4 kapaklı bir gardırobumuz var. Cam detaylarını sağa ve sola koymuşlar. Burada bir adet makyaj masası olarak kullanabileceğiniz güzel bir bölüm var. Yani buraya bir bench koyulduğu zaman hanımların sevebileceği, kullanabileceği güzel bir detay olmuş. Ebeveyn banyosuna gireyim. Genişliği göstereyim. Yani burada bir duş alanımız var. Yine seramiklerin arkasına saklanmış. Burada niş alanı. Yani çok rahat duş alınabilecek güzel bir yer burada var. Lavabomuz burada. Yine siyah ve beyaz renkler tercih edilmiş. Burada iki adet de yine dolabımız var. Burası kirli sepeti mi diyeyim artık. Kirli sepeti buraya koymuş. Burada da bir adet termosifonumuz demir döküm marka. Yüksek ihtimal burası bu 80 litre diye düşünüyorum ama 65'ten büyük gibi geldi bana. Arkadaşlar burada da bir adet balkonumuz mevcut. Yine kamelya ve havuz cephesine hakim. Kullanılan doğramalar Winsa marka. Bu yani bu tarz şeylere ilgi duyan insanları bildiği yanında daha önce inşaatla ilgilenen arkadaşların bildiği güzel bir marka. Kalite olarak yani Pimapen'in ağ babası diyebiliriz. Genişliği, ferahlığı güzel. Dediğim gibi 2800 metrekare arsa üzerinde toplamda 6 adet villa var. 6 adet villadan bir tanesi örnek olarak düzenlenmiş, eşyalı olarak satılık. 600 metrekare arsa payına sahip, 180 ya da 200 metrekare arası net bir oturuma sahip. Bahçe alanını gördüğünüz kocaman, full eşyalı satılık. Eşyaların hepsi Siemens. Her odada sizin için her detay düşünülmüş. Burada eksik olan sadece sizlersiniz. Villayı beğendiğiniz takdirde şeffaf bir şekilde firmayla oturup karşı karşıya pazarlığımızı yapabiliriz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi birçok video ve yeni tanıtımlar için bizleri takip etmeyi unutmayın. Videonun sol altında bulunan iletişim numaralarından bizleri arayabilirsiniz. Bu ve bunun gibi yeni tanıtımlar için bizleri takip edin. Bu villada şunlar da olabilseydi dediğiniz güzel tavsiyeleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi günler arkadaşlar.